Sevgili Bülent, hiç kıl dönmesi yaşadın mı?
Evet.
Yaşadıysan kaç kere yaşadın?
Daha öncesiyle ilgili bir fikrim yok ama şu anda yaşıyorum galiba. Bak şurada bir şey var. Yemin ederim.
Aa, vallahi kıl dönmesi.
Vallahi bak. Kıl dönmesi mi o?
Kıl dönmesi.
Ben hiç anlamam. Kıldan yana hiç sıkıntım yok ama dönmesini bilmiyorum.
Bu kadar varken dönmezse ayıp zaten. <laughs> Gözlerimin içine bak ve söyle.
Okey.
Birden 10'a kadar kendini ne kadar güzel buluyorsun?
7-8 arası varımdır ya.
7-8 arası varımdır mı? Kim 10 ya? Bana bir onu bir söylese. <laughs> Trafikte burnunu karıştırırken yakalandın mı?
<laughs> Sizin editör benim burnuma laf sokuyor şu anda.
Evet.
Burun deliklerim çok büyük benim. İnsan burnunu karıştırmaz mı ya?
Yani insan olan karıştırmaz Bülent yani.
Değil mi abi?
<laughs>
<laughs> Manyak mısın lan?
Hiç estetiğin var mı? <laughs> Pardon, tutamadım. Var mı?
2 tane var. <laughs>
Gerçekten mi?
Züp züp.
Birini stalklarken yanlışlıkla like ettiğin oldu mu?
<laughs> Yok. Acayip dikkat ediyorum oralara. Mutlu evliliğin sırrı. İtaat et, rahat et.
Daha önce yaptığın işlerden birini tekrar seyrettiğinde oy bunda bok gibi oynamışım dediğin oldu mu?
Oldu tabii ki. Üf. Ay. Vay. <laughs> Üf. İsim vermeyeyim ya. Şimdi gidip tıklatmayayım. İnsanlar beni öyle hatırlıyor. Biz böyleyiz ya. <laughs>